Fi Koç'tan herkese merhabalar. Bugün yanımızda 2022 YKS sınavına Fi Koç'la hazırlanan öğrencilerimizden İlknur var. İlknur, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Öncelikle İlknur'cum hayırlı olsun. İstediğin bölüme ve üniversiteye yerleştin.
Teşekkür ederim.
Bize bu süreçten biraz bahseder misin?
Doğru.
2022 YKS'ye Fi Koç'la hazırlanmak neler kattı sana?
Tabii ben Fi Koç'a son 1,5 ay kala geldim sınava. Ondan önce bir kurs merkeziyle anlaşmıştım. Ders veren bir kurs merkezi ama bana pek hitap etmedi. Çünkü ben özel ders alan bir öğrenciydim ve hani eksiğimi o yönde kapatabiliyordum. Bana bir koçluk artı bir kütüphane sistemi, yani denetilme ihtiyacı olan bir öğrenciydim. O yüzden Fi Koç'u tercih ettim. İlk geldiğimde zaten siz benimle görüştünüz. Seni alabilir miyiz? Bir kriter, hani sen sıfırsan biz seni alamayız. Benim geçmişimi gördükten sonra, denemelerimi aldıktan sonra zaten beni almıştınız. Bu güzel, hani her öğrenciyi almıyoruz şeyini vermişsiniz. Ve duyduğum kadarıyla da düzeni bozan öğrencileri de pek istemiyorsunuz burada. Bu da benim için çok büyük bir avantajdı. Çünkü şöyle bir şey, maalesef günümüzde kurs merkezinde bir hata yaptığında ve olumsuz etkilediği halde öğrenciler barınabiliyor. Burada o yoktu. Bu hoşuma gitti özellikle. Ondan sonra koçluk sistemi bence çok güzel çünkü tamamen bana göre dizayn edildi. Mesela özel hayatımı sorguladınız, aile hayatımı sorguladınız ve ona göre bir sistem oturttunuz. Mesela ben aileyle vakit geçirmeyi seven biriyim ve bana vakit ayırmamı söylediniz zaten ve beni dinlediniz de. Hani koçluğun yanı sıra manevi bir koçluk da yapıldı. Bunun için ayrıyeten teşekkür ederim tekrardan. Ve tamamen dikkat ediliyordu her şeyime. Bir saat aksatsam bile neredesin? Niye çalışmıyorsun? Bir sıkıntı mı var? Ya da bu deneme neden böyle? İyi yaptığımda da ekstra ne yaptın ki iyi yaptın diye sorular alıyordum ben.
Çok teşekkür ederiz. Peki İlknur, sence diğer kurumlardan farkı neydi?
Ben teşekkür ederim. Denetilmesi. Ekstra mesela dediğim gibi mesela bir gün aksatsam anında ararsınız. Ama bazı kurs merkezleri 1,5 ay gitmedim mesela, aranmadım. Hani bu var, öğrenciye değer veriliyor. Tanınmadığım, iletişim kurmadığım hocalar tarafından bile biliniyorum. O bile güzel. Hani şöyle bir şey, biz öğrencimize değer veriyoruz imajı vardı burada.
Çok teşekkür ederiz. Pekala, YKS'ye Fi Koç'la hazırlanmaktan mutlu muydun?
Tabii ki de.
Çok teşekkür ederiz. Sana üniversite hayatında başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.